Nedret Ersanel, F on altılar meselesi, hep aklımda diyerek, Türkiye'nin Amerika'dan kırk adet Blok yetmiş F on altı savaş uçağı ve seksen F on altı modernizasyon kiti satın almak istediğini biliyorsunuz. Yaklaşık altı milyar dolarlık bir paket. Bu süreci zora sokan ve kolaylaştıran gerçeklikler var. İki ülke ilişkilerini tarihlerindeki en kötü noktaya iten bir dost ve müttefik olarak Amerika'nın S dört yüz, CAATSA, F otuz beşler, terörist başı Gülen ve FETÖ ile P K K'ya yardım ve yataklık başlıklarındaki tutumu açmazlar, el almazlar dosyası olarak zaten cepte duruyor. Bir de son dönem flörtleri var. Mesela stratejik mekanizma. Somut çıktı beklentisi düşük görünse, hatta Yunanistan'la yapılan ve sayısı üç basamaklı rakamlara doğru giden istikşafi toplantılar kadar değer biçilse de buradan umut çıkaran da çok. Orta alt seviyede artan ve Ukrayna krizinin getirdiği şartlar altında belirginleşen temaslar, örneğin Amerika Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşarı ikinci Adam Sayın ve Ukrayna Savaşı'nın iki bin on üç iki bin on dörtten beri başrol oyuncusu konumundaki Victoria Nuland'ın Türkiye ziyareti, Sayın İbrahim Kalın'ın mevkidaşı Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'la neredeyse periyodik görüşmeleri yakın dönemin en belirgin işlerinden. Rusya-Amerika arasında mahkum takası. Nihayet on sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu'nun Amerika ziyareti. Elbette artılar eksiler kadar güçlü değil. Ancak ortada gerçek var. Başkan Biden'ın seçilmesinin ardından mesafeli ilerleyen ilişkiler, özellikle Ukrayna Savaşı'nın ardından niteliğini tartmak henüz zor görünse de nicelik olarak yoğunlaşmış görünüyor. Esasında mesele bunların hiçbiri değil. Sorun şu: Ankara ve Washington'ın iki ülke ilişkilerinin bu aşamasından beklentileri belli. İyi de muratları ne? Amerika, Türkiye beklediğimiz türden bir müttefik mi? Belli ki Ukrayna Savaşı'nda Türkiye'nin pozisyonu, değeri ve F on altı talebi arasındaki ilişki Ankara-Washington denklemini kurmakta iki tarafa da potansiyel fırsatlar sunuyor. Ama ne, nereye kadar? Beyaz Saray'ın Türkiye'ye F on altı satışı için Senato'ya cevaben yazdığı mektup elbette önemli ve bu konuda gücü bulunan kongre üyelerinin kararını da etkileyebilecektir. Tabii kolayca değil. Konu üzerine Batı kaynaklı okumalar, kararın ve arkasının Türkiye'nin Ukrayna'yı desteklemeye devam etmesine bağlı olduğunu, hatta bölgesel ve küresel sair anlaşmazlıklarda da bunun beklendiğini söylüyor. Yine belli ki onlar açısından Türkiye hala rayında değil.
Rahatsızlıkları var. Oray her neyse Amerika bakışında yoldan çıkmak kabul ediliyor. Bu şaşırtıcı değil. Dediğimiz gibi Kongrenin ilgili üyelerinin Türkiye'ye F on altı satışını engellemek konusunda Beyaz Saray'ın telkin, tavsiyelerini dinlemeleri de olası. Hatta bahsettiğimiz okumalar içinde senatörlerin bu eğilimde olduğunu söyleyen ilk ağızdan açıklamalar da mevcut. Aynı eğilimler, Ankara'nın doğal NATO süreçlerinin paydaşı olarak attığı adımların üzerinde politikalar üretmesini de bekliyor mu? Mesela Rusya ile ilişkilerine Amerikan beklentilerine uygun çeki düzen vermesi isteniyor mu? Mesela Suriye, Irak, Akdeniz, Azerbaycan, Ermenistan, Pakistan, Afganistan, hatta küresel konularda örneğin Çin için aynı yönde beklentileri var mı? Daha ileri gidelim mi? Finlandiya ve İsveç'in Mayıs ortasında NATO'ya üyelik başvurusu gerçekleşirse, Ankara'nın tavrı üzerine de hayli tartışmalar yaşanacak. Dönersek, Türkiye'ye yönelik halisane duygularıyla tanınan Senatör Robert Menendez şöyle diyor. Türkiye'nin beklediğimiz türden bir NATO yani Amerika müttefiki olup olmadığına karar vermemiz gerekiyor. Birçok şeyde bizim çıkarlarımıza ters düşen şekillerde çalışıyor. Yönetim, Beyaz Saray, Türkiye'yi olmasını istediğimiz gibi görmeyi bırakmalı, Beyaz Saray, Türkiye'nin Erdoğan'ın yönetiminde olduğunu anlamalı. Menendez bunu F on altılar bahsinde söylüyor. Anahtar cümleler şunlar. Beklediğimiz türden NATO müttefiki ve Türkiye Erdoğan'ın yönetiminde. Güzel. Anlıyoruz ki beklenen türden NATO müttefiki demek eski Türkiye'yi istiyoruzdur. Amerika hiç ders çıkarmıyor, ısrarla anlamıyor, görmüyor bile. Küçük Amerika'sını geri istiyor. Oysa büyük Türkiye var artık. Erdoğan'a sevgileri bitmez. Açık, Amerika-Türkiye ilişkilerindeki yeni ılımlı gelişmelerde tarafların temennileri, hedefleri farklı. Türkiye bunun farkındaysa mesele yok. Amerika'nın Türkiye'ye bakarken görmek istediği ile uzlaşmak mümkün değil. Ankara'nın F on altı talebi, F otuz beşleri telafi etmek, öncelikli olarak milli ve yerli muharip uçaklar hazır olana kadar açık kapatmak, belki F otuz beş projesinden doğan mali açıkları tazminatı tahsil etmek düşüncelerinden kaynaklanıyorsa, hiç şüpheniz olmasın bu projeden kalan alacağımızın da üzerine gözlerini kırpmadan yatarlar.
Her ülkeyle olduğu gibi Amerika'yla da ticari, ekonomik çizgiyi korumak, önümüzde seçimler var, o süreci de Washington'ın gerçek düşüncesi olan Erdoğan'dan kurtulmak gerektiği aklıyla Türkiye'ye saldırma arzusunu daraltmak, yönetmek, yönlendirmek niyeti barındırıyorsa sorun yok. Ama Türkiye'nin Amerika'daki imajı değişiyor, yok. Kongreden yeşil ışık vesaire mayınlarına hiç basmadan, kanmadan, hep aklımda diyerek. Nedret Ersanel, Yeni Şafak. Nedret Ersanel, Rabıta. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan ziyareti için uçağına doğru giderken, Amerika'da on bir Eylül saldırılarıyla Riyad'ı irtibatlandıran gizli belgelerden bazıları yirmi yıldan sonra ilk kez yayınlanıyordu. Video içeriğine de sahip yeni belgelerde saldırıyı gerçekleştiren teröristlerin bazıları birlikte görünüyordu. Şehir efsanesine dönüşmüş bu iddia yeni değil. Washington-Riyad ilişkilerinde ne zaman sıkıntılı dönemler olsa, Amerika elindeki belgeleri açıklayacağını, on bir Eylül sonrası hazırlanmış resmi raporun karartılmış sayfalarını yayınlayacağını ima ediyor. Belli ki ellerinde bir şey var. Suud'un korkusundan bunu anlıyoruz. Başkan Trump döneminde on milyarlarca dolarlık silah anlaşmasının duyurulduğu Oval Ofis görüntülerini izleyenler, öncesinde yine on bir Eylül göndermelerinin yapıldığını da anımsayacaktır. Riyad-Washington ilişkileri bir süredir limoni. Limoni ifadesi de nazik kalabilir. Öyle ki kraliyet, Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın, hatta bizzat Başkan Biden'ın telefonlarına bile çıkmıyor. Dahası Beyaz Saray için hayati önemdeki Rusya ile mücadelenin kritik parametrelerinden petrol fiyatlarını kontrol eden, yönlendiren OPEC dengelerinin ayarlanması isteğini de reddetti Arabistan. Bitmedi, Suudi Arabistan, Çin ve Rusya ile özel ilişkiler kurdu, hatta Yuan'la alışveriş için adımlar da attı. Hoş, İsrail de daha yirmi bir Nisan'da ülkesinin dolar ve euro cinsinden döviz rezervlerini azaltarak Yuan'ı portföyüne ekledi, ayrı konu. on bir Eylül'de Suudi Arabistan'ı bağlayan iddialar Amerika içinde de hep tartışma yarattı. En çok da yakınlarını yitirenler üzerinden. Aileler bu belgelerin açıklanmasını istiyor ama şu ana kadar başarılı olamadılar. Biden yönetimi ise belgelerin gizliliğini kaldıracağı sözünü vermişti. Yeni gelişme, yani C B S gibi küresel etkiye sahip medya imparatorluğu tarafından bugüne kadar saklanan belgelerin yayınlanması hangi aklın adımı şimdilik bilinmiyor. Bilinmiyor ama Arabistan'a yine sopa gösterildiği açık. Açık olduğu kadar kalın da bir sopa bu. Kaşıkçı cinayetinde Amerika'nın aldığı tutumu anımsarsanız on bir Eylül için bir ölçü tahayyül edebilirsiniz. Türkiye-Arabistan ilişkilerinin toparlanmaya çalışıldığı ve neredeyse ziyaret gününe denk gelen bu faş etmenin Ankara'ya da mesaj gönderdiği söylenebilir mi?
Bu denklemi kurmak zorlama, Türkiye mesajın muhataplarından biridir yorumu aşırı olur. Ancak belli ki sürecin farkında olması, görmesi de isteniyor. Çünkü bu belgelerin ve videonun çıkış yeri aslında Amerika değil, İngiltere. Belgeler İngiliz istihbaratının elindeydi ve on bir Eylül'le ilgili Londra'da süren davalarda saldırıda yakınlarını kaybeden ailelerin bu mahkemelere de açıklayın başvuruları mevcut. Şimdiye değin reddedilen, daha doğrusu görmezden gelinen talepler bu sefer medya yoluyla karşılanmış oluyor. Kuşkusuz ailelere üzüldükleri için değil. İngiltere'nin Ukrayna Savaşı'nın öncesinden başlayarak küresel planların yönetimini ve hatta çizimini Amerika'nın önüne geçerek ele aldığı artık biliniyor. Kimsenin bu gerçeğe itiraz ettiği de zaten yok. Rusya bile İngiltere ne söylüyorsa Amerika ve Avrupa onu yapıyor mealinde resmi açıklamada bulunmuştu. İngiltere, Orta Doğu ve Hint Pasifik ayaklarında da aktif. Hindistan, Kafkaslar, elbette Körfez ülkeleri, Irak ve Suriye, Mısır, haliyle Suudi Arabistan'da da. Bu ülkedeki etkisinin muktesebatı tartışılmaz. Şimdi on bir Eylül belgelerinin buradan verilmesi, sızdırılması, gelişen durumdan memnuniyetsizliğini gösteriyor. Kızgınlığının nedeni Suudi Arabistan'ın tutumundaki rota değişikliği. Türkiye'nin rolünden ne anladığı, hissettiği konusunu daha özenli düşünmek gerekiyor. Hindistan'da gizli istihbarat servisleri zirvesi. Gizli lafın gelişi değil. Yeni Delhi mümkün mertebe bu organizasyonu saklamaya gayret etti. Soruları yanıtlamadı, konuyu geçiştirdi. Ancak kimine göre kırk, kimine göre yirmi ülkenin istihbarat servislerinin başkan veya yardımcılarının katıldığı toplantı ne kadar gizlenebilir? Gizlenemedi de. yirmili rakamlar daha gerçekçi duruyor. Yine de pek az sayıda habere konu edildiğini, çoğu ülke kamuoyunun o haberleri dahi bulamadığını söyleyelim. yirmi dört yirmi beş Nisan'da gerçekleşen zirve bir ilk. O denli büyük bir istihbarat buluşması ki alt oturumlarından biri Five Eyes'tı. Amerika, İngiltere, Kanada, Yeni Zelanda ve Avustralya'nın oluşturduğu, özünde Hint, Pasifik, Çin hedeflerine odaklı bu yapıyla birlikte Quad toplantısı da gerçekleştirilecekti. Amerika, Avustralya, Hindistan ve Japonya'dan mürekkep ve Asya NATO'su okumalarına kapı açan bu organizasyon yine Çin'i hedefe alan bir yapı. Ancak beş göz gerçekleşmedi. Amerika ve Kanada istihbarat başkanları zirveye katılamadı. Diğer toplantılarda alt makamlarca temsil edildiler. İstihbarat direktörleri toplantısına Almanya, İsrail, Singapur, Japonya, Yeni Zelanda, İngiltere ve yakın coğrafya ülkeleri katıldı.
Şeklen Batı etkisinin hissedildiği ve Ukrayna, Orta Doğu, sair dosyaların açıldığı oturumlarda asıl konunun Batı Asya ve Hint-Pasifik dengeleri olduğu anlaşılıyor. Ne olursa olsun Hindistan Ulusal Güvenlik Direktörü'nün yönetiminde böyle bir toplantının yapılmış olması varlığı bile manidar ve önemli. Sonuçları ve pratiği nasıl oluyor yakın zamanda ortaya çıkar. Görüldüğü gibi Ukrayna krizi küresel savaşın ancak mini muharebelerinden biri. Hala ısınma turlarındayız. Nedret Ersanel, Yeni Şafak.